Merhaba arkadaşlar. Ee, ikinci bölümde otomatik valve sistemini yapacağız. Yani toplam e, önce üst tarafını tarama kafasıyla alıp üç tane delik deleceğiz ve bu deliklerin yollarını açacağız. Bunlardan ortadaki egzoz olacak. Alt ve üstteki de e, buharların giriş ve çıkışını sağlayan otomatik valve sisteminin parçaları olacak. Aynı zamanda mantığını da anlatacağım. Şimdi geçelim işlemeye. Evet, tarama kafasıyla yüzeyi temiz çıksın diye elmaslarımızla e, yüzeyi alacağız. Daha sonra orada otomatik açma kapama valfimiz olacak.
Arkadaşlar bu e, hobi frezi olduğu için yani bu tarama kafası altmış üçlük. O yüzden bu frezeye ağır gelebilir tarama kafası. Ayrıca vuruntulu çalışıyor fark ettiğiniz üzere. Ee, o yüzden yani bunun içindeki bazı dişliler plastik, ne yazık ki kestamitten yapılmış. O yüzden makineye çok yüklenmemek adına sıfır elli sıfır elli gidiyorum ben taramada. Evet. Şimdi sıra geldi. Ee, valfimizin açma, kapama, giriş, çıkış e, yerlerini yapmaya. Buraya üç tane delik deleceğiz. Bunları çok dikkatli yapacağız ama. Ee, çok hesaplı yapmamız lazım ara ölçülerini. Çünkü buhar birinden girecek, bu tarafa ittirecek pistonu. Buradan girecek delikten bu tarafa ittirecek. Orta delikten de her seferinde e, gelen havayı, yani buharı kullandıktan sonra dışarı atacak. Yan taraftan da ona bir çıkış vereceğiz. Yani ortadan deleceğiz, yandan çıkış vereceğiz. Bir bu taraftan deleceğiz, buradan giriş vereceğiz. Bir bu taraftan delip buradan giriş vereceğiz iç pistona. Daha sonra üzerine böyle bir valve koruması yapacağız. Valve bunun içinde gidip gelecek. Otomatik açıp kapayacak buharı. Motorun kendi hareketine göre onu hesaplayacağız. Ee, buna bir de en son, tabi bunun içi böyle kare şeklinde oyacağız frezede. Buna bir de en son kapak yapacağız, o kadar. Kapaktan da giriş vermeyi düşünüyorum. Acaba girişi kapaktan mı versem, üstten mi versem, daha tam da karar vermiş değilim. Buradan mı kapaktan mı, ama kapaktan verirsem daha şekilli olacaktır. Çok fark etmiyor. Şimdi orada deliklerin yerlerini işaretleyeceğim. Normalde markalama boyasını o kadar kullanmıyorum ama kamerada iyi çıksın diye onu sürdüm, şimdi kullandım. Şimdi orta noktasını bulacağız öncelikle. Ee, ben çizimlerimi yapayım, sonra devam ederim videoya. Evet, çizimimizi yaptık. Şimdi şuradaki delikten Şu noktadan giriş yapacağız. Bu noktadan giriş yapıp içeriden pistona kadar inmeyip şuradan deleceğiz. Yan taraftan. Yukarıdan vereceğiz buharı. Şunu yine pistona kadar inmeyip tam ortadan e, yukarıdan atım yeri vereceğiz. Egzoz yani. Şu da diğer taraf girmek için. Ben burayı dört milim, burayı beş milim, burayı dört milim şeklinde, şeklinde biraz da geniş bir şekilde şöyle. Yani şu şekilde şöyle şöyle frezeyle al, alacağım. Daha geniş olsun, rahat çalışsın. Şu kenardaki çizgilerimiz kafanızı karıştırmasın. Onlara ben vida yeri açacağım. Üst e, kapağın geçmesi için vida deliklerini ona göre çizdim. Şimdi açalım. Evet, beş milimle ortayı deldim. Rahat atsın diye. Şimdi dört milimlerle de şurayı deleceğim. Evet, buhar yollarımız hazır. Normalde frezeyle genişletmeyi düşünüyordum ama genişletmeyeceğim. Çünkü şu anda da gayet yeterli. İçine honlama yapacağım arkadaşlar. Onun için e, subap alıştırma macunu sipariş ettim. O gelince honlayacağım. Şimdi şu yukarılardan delik deleceğim. Buradan da bir delik açacağız ama deliği açarken dikkat edeceğiz. Bu taraftaki deliğe denk gelmesi lazım. Yani biz oradan bir kanal açmış oluyoruz. Daha ileri gidersek orta deliğe gelirse, yani iki milim fazla giderseniz direkt çöpe atın. Başka hiçbir yolu yok. Şimdi size kamerada gösteremeyeceğim ama şu şekilde yapacağım. Alttaki delikten havayı vereceğim. Üstten çıkacak. Şöyle içindeki talaşlar zıpladığında görürsünüz başarılı olduğunu. Yani nasıl göstereyim? Şöyle yapayım.
Herhalde anlaşılmıştır demek istediğim. Şimdi frezeyle buradan buraya geçiş vereceğim. Yani buraya kapak geldiğinde hava oradan girdi. Buradan nereye gidecek? Gidemeyecek hiçbir yere. O yüzden şurayı frezeyle yontacaksınız. Yoksa saçma bir iş olur. Yani mantıken hava buradan girecek, buradan gelecek. Şu kenardaki çentik açacağız. O kapağın altında kalacak. Araya sızdırmazlık atacağız. Oradan hava girip buradaki pistonu itecek. Evet. Şimdi deliğimizi deldik. Mantık açısından giriyor, çıkıyor. Buradan havayı itiyor. Daha sonra bu tarafa geliyor. Buradan giriyor. Şimdi ben burayı da alacağım. Bunu çok fazla derin yaparsanız piston buraya geldiğinde pistonu zedeler, tahriş eder ve düzgün çalışmaz. Ben iki milim indim. Yani ne kadar çok inerseniz o kadar rahat geçiş olur ama belli bir e, seviyeden sonra çok da abartmanın anlamı yok. Ona dikkat edersiniz. Yani şu parça önemli bir parça çünkü birçok işlem yapacağız. Daha çok işimiz var. Bir hata yaptığımızda, yani matkapla size göstereyim şu kalemle. Bakın buradan giriyor. Görebiliyorsunuz. Buraya kadar. Az daha ilerlese, şuraya girse bitti artık. Geçmiş olsun. Atın çöp. Bunu da görüyorsunuz tam buraya kadar. Sıra geldi yatağı sabitlemek için şu alt tarafı düzlemeye. Şimdi burayı düzleyeceğim. Ben burayı otuz iki milim kadar yaptım. Ama son tornalamada üzerindeki izler gitsin diye en son bir tornalama yapacağım. Orada dış e, taraf azalacağından şurası otuza düşecektir. Şimdi şurayı da yirmi iki yapacağım. Alt taraf, şeye oturtacağımız taraf. Bu şekilde şurayı da aldım mı bugünlük yeter artık. Başka zaman uğraşmaya devam ederim. Bugünlük çalışmalarımız yeterli arkadaşlar. Ee, gerekli işlemleri yaptık. Bir sonraki bölümde e, buraya valfin içinde olduğu bir kabini yapmayı göstereceğim. Yani deyim yerindeyse kabin, Türkçe olmadığı için bu işler. Onun bir adı yok Türkçe'de. Ee, onun içerisine valf otomatik olarak açıp kapatacak bu delikler vasıtasıyla. Bir sonraki bölümde görüşürüz.